Arasla Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. <laughs> Ah, çok yaşa Aras.
<laughs>
<laughs> Aras arkadaşlarına merhaba de.
Merhaba.
Kanalıma hoş geldiniz de.
Kanalıma geldiniz.
Aras ne yapıyorsun?
İyiyim.
Aras şimdi biz ne yapacağız?
Çöpleri toplayacağız.
Evet, doğaya atılan çöp, çöpleri toplayacağız değil mi?
Ayağımıza çöpler giyer.
Doğaya çöp atılmaz değil mi Aras?
Evet.
Ne olur atarsak?
Aya ayağıma. <laughs>
Doğaya çöp atarsak her yer kirlenir değil mi?
Evet.
Şimdi sen onu bana ver.
Ay.
Ver onu bana. Hadi şimdi başka çöpleri toplayalım Aras.
Ben bunu toplamak istiyorum. Taş.
Top, toplayalım hadi. Onları kenara alalım değil mi? Kimsenin ayağına gelmesin.
Tamam.
Hadi şimdi diğer çöpleri bulalım seninle, gel. Hadi gel.
Orada bir poşet var.
Nerede?
Bak orada bir poşet var.
Aa, hadi alalım onu, yürü.
Hadi. Senin ayağına girmesin. Ay, diken. Bak.
Girmez. Hadi sen git al onu. Sen git al onu.
Tamam. Ayağıma diken batmadı.
Getir onu bana ver. Tamam, çöp atalım. Başka nerede var çöp? Bak yerde kapak var, onu da alalım. Onu da bana ver. Kapağı da ver. Başka nerede çöp var Aras?
Burada bir çöp var.
Nerede çöp var Aras? Bak şurada da var. Bak gel.
Bak burada da var çöp.
Onu da alalım. Başka gel bakalım var mı?
Burada bir tane çöp var.
Aras bak şurada var Aras. Bak şurada çöp var. Gördün mü?
Çöp var. Bir tane de çöp bulalım.
Gel buraya, buraya gel, buraya gel Aras. Aras, Aras gel.
Çöp buraya mı? Bir tanesi.
Başka nerede var?
Ee, bir tanesi burada çöp var. Bak.
Nerede anneciğim?
Bak. Bak.
Tamam. Hadi bunları gidelim çöp kovasına atalım seninle.
Tamam.
Hadi gel.
Hadi.
Gel bu tarafta gel. Gel.
Evet.
Bak bizim orada çöp kovamız var, onun için atalım değil mi?
Evet.
Hadi dur şunları da atalım. Gel şimdi Aras'cığım.
Şimdi arabanın önünden gitti. Ben bunlar var.
Aras. Aras. Şimdi arkadaşlara de ki doğaya çöp atmayalım.
Tamam.
Söyle.
Bay bay.
Hayır, doğaya çöp atmayalım de.
Duvara çöp atmayın.
Buraya bak, bana bak da söyle.
Duvara çöp atmayın.
Çevremizi kirletmeyelim de.
Çevremizi kirletmeyin.
Tamam, şimdi arkadaşlarına bay bay yap.
Bir daha çekeyim mi?
Hadi bay bay yap.
Bay bay, bir daha çek.